Selamlar Son Düdük 90 Artı ailesi. Yarışmamızın 10. haftasıyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 9 haftadır kıyasıya bir rekabet, kıyasıya bir mücadele var. Çok heyecanlı bir yarışma devam ediyor. 9. haftada da gerçekten yine sürpriz sonuçlar vardı. Sürpriz bir liderimiz çıktı. Devamında genel puan durumunda çok ciddi değişiklikler var. 10. hafta tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Genel puan durumunu paylaşacağız. Ama ondan önce yarışmayla alakalı son duyurularımızı yapalım. 10. ve 11. hafta bittikten sonra yarışmamız sona erecek. İlk sezonumuz sona erecek ve birinci sıradaki yarışmacımız bizden tuttuğu takımın orijinal formasını kazanacak. Yeni katılacak yarışmacılar için bu haftanın son hafta olduğunu hatırlatalım. Çünkü minimum 2 hafta tahmin girme zorunluluğu var. 10. ve 11. haftada tahmin girerek yarışmaya katılabilirsiniz. Ve yeni katılan yarışmacılarımızın da şampiyonluk şansı hala devam ediyor. Çünkü şu anda lider konumda bulunan yarışmacılar 1000 puanın altında 2 hafta üst üste 7'de 7 yaparak ya da bir hafta 7'de 7 yapıp diğer hafta yine 5 ya da 6 yaparak şampiyonluk şansınız var. Yarışmaya katılmanızı bekliyoruz. Bir de gelecek sezonla alakalı daha önce duyuru yapmıştık. Gelecek sezonun ödülü iPhone olacak. iPhone ödülünü kazanmak için, avantaj sağlamak için bu sezon yarışmaya katılmak çok önemli. Bu sezon yarışmaya katılan yarışmacılarımız gelecek sezonun ilk haftasında bizden ekstra puan kazanacaklar. O yüzden 10. ya da 11. haftada katılmak yeni yarışmacılarımız için çok önemli. Bu sezon belki şansınızı tutturamayabilirsiniz ama gelecek sezonda ilk haftadan avantajlı başlamak için bu hafta yarışmaya katılmanızı öneriyoruz diyelim. 10. haftanın maçlarını vereceğiz. Öncelikle 9. haftada neler oldu onları hatırlayalım. 9. haftada lig maçlarıyla başladık. Avrupa maçlarıyla yarışmayı tamamladık. Hafta sonu Beşiktaş-Fenerbahçe maçı vardı. Beşiktaş kazandı. Birçok yarışmacımız beraberlik ya da Fenerbahçe kazanır demişti. O yüzden sürpriz çıktı diyebiliriz. Yine Galatasaray Sivasspor deplasmanındaydı. Galatasaray'a çoğunluk şans vermişti ama Sivasspor'a da şans verenler vardı. Orada Galatasaray hata yapmadı. Açılış maçı Trabzonspor'la Kasımpaşa arasındaydı. Çok az sayıda yarışmacımız berabere biter demişti. O maç berabere bitti. Hafta içinde Avrupa'da 4 maç sizlerle birlikteydi. Fenerbahçe evinde Bilbao'ya mağlup oldu. O maçta da Fenerbahçe'ye güvenenlerin sayısı bir hayli fazlaydı. Fakat bilememiş oldular. Galatasaray son dakikalarda yediği golle Malmö deplasmanından 2-2 beraberlikle döndü. Birinci sıradaki isim, haftayı birinci sırada bitiren isim 7'de 7 yapabilirdi. Son dakika golüyle 7'de 7'yi kaçırmış oldu. Beşiktaş Bodo Glimt deplasmanında ne yazık ki mağlup oldu. O maçta da Beşiktaş galibiyetine oynayanlar yine bir hayli çoktu. Onlar da yanıldılar. Başakşehir'de Avrupa'daki ilk galibiyetini aldı ve bu hafta galibiyet alan tek temsilcimiz oldu. Başakşehir'i tebrik ederken Başakşehir oynayanlar da çok fazla değildi. Onlara güvenmediler ama Başakşehir kendisine güvenenleri haklı çıkarmayı başardı. 9. haftada yalnızca bir isim liderdi. Haftanın başından itibaren sonuna kadar liderliğini sürdürdü. Demin de söylediğimiz gibi Galatasaray'ın son dakikada yediği golle 7'de 7 şansını, 1000 puan şansını yitirmiş oldu.
7'de 6 yaptı. 600 puanın üzerine ekstra kazandı. 100 puanla beraber 700 puanla zirvedeki yerini aldı. Ardından gelen yarışmacılar en fazla 7'de 4 bildiler. Bu hafta en başarılı isimler kim olmuş? Önce ona bakalım. Genel puan durumunda da rekabet giderek artıyor. Birinciliği geçen hafta 3 kişi paylaşıyordu. Bu isimler 5'e çıktı. 5 kişi birden birinci sırayı paylaşıyor. Ali Alkan, Aysel Nur, Mehmet Yıldırım, Metin Ali Özaydın ve Yunus Özdemir birinci sıradaki isimler. 806'şar puanla birinci sırada bu isimler yer aldı. Devamındaki yarışmacılar da aynı geçen hafta bu yarışmacılardan bazılarının ortak olduğu gibi liderliğe ortak olabilirler. Onları geçebilirler. Son iki hafta gerçekten çok kritik. Çok fazla puan eşit yarışmacı var. İsterseniz puan eşitliğinde nasıl bir sıralama olacağını size anlatayım. Puan eşitliği olursa daha fazla haftada katılım sağlamış yarışmacı birinci sıradaki yerini alacak. Bu 5 yarışmacımızın 5'i de 9 haftanın 9'unda da katılım gösterdi. O yüzden bu yarışmacılarımız liderliklerini devam ettirirse burada sıralama değişmemiş oluyor. O yüzden ikinci, üçüncü, dördüncü opsiyonlar da var. İkinci olarak daha çok haftanın birincisi olan yarışmacı liderliği alacak. Birinci, ikinci, üçüncü, dokuzuncu haftaya kadar en fazla haftanın birincisi olan yarışmacı diğer yarışmacılardan daha öne çıkmış olacak. Eğer burada da eşitlik bozulmazsa daha fazla maç bilen yarışmacı liderliği alacak. Eğer haftanın birinciliğini eşit sayıda sağlamışlarsa yarışmacılar daha çok hangisi maç bildiyse o liderliği almış olacak. Çünkü biliyorsunuz ekstra puanlar var, farklı puanlar var. Bu puanlar düşülecek. Birinci sıradaki averaja bakılırken en fazla hangi oyuncu, hangi yarışmacı maç bildiyse o diğerlerinin üstünde yer alacak. Eğer burada da eşitlik bozulmazsa son olarak tahminlerini diğer yarışmacılardan daha erken girdiği hafta sayısı fazla olan yarışmacı lider olmuş olacak. Diyelim ki 9 hafta tahmin girdiler. 11 hafta sonunda tahmin girmiş olacaklar. Bu 11 haftada eşit olan yarışmacılar varsa 11 haftanın tamamına bakacağız. Hangi yarışmacı diğer yarışmacıdan daha çok daha erken tahmin girdiyse, diyelim 5 hafta A yarışmacısı, 6 hafta B yarışmacısı öbürüne göre daha erken girmiş. 6 hafta daha erken giren yarışmacı birinciliği almış olacak. 1000 aboneye çok yaklaştık. Eğer son hafta yarışma videosundan önce 1000 abone olursak, 860 abonemiz var şu an. 1000 abone olduğumuz takdirde tekrar edelim, bir kişi değil 3 kişi formanın sahibi olacak. İnşallah biz 1000 abone oluruz. Sizlere de bir yerine 3 tane forma veririz diyelim. Sizin desteklerinizi bekliyoruz. Son 2 haftada arkadaşlarınızı hala davet edebilirsiniz. Tanıdıklarınızı davet edebilirsiniz. Ailenizden birileri varsa davet edebilirsiniz. Çok heyecanlı bu yarışma ortamına onlarla beraber yarışarak daha fazla heyecan katabilirsiniz diyelim. Ve 10. hafta tahminlerine geçmeden önce genel puan durumunun tüm yarışmacıları kapsayan kısmını görelim. Ardından 10. hafta tahminlerine başlayalım.
10. hafta tahminleri 15 Aralık Pazar günü başlayacak. 16 Aralık Pazartesi günü sona erecek. Bu hafta sadece heyecan 2 gün sürecek. 11. hafta tahminleri yani final haftasının tahminleri de bir sonraki Cuma günü başlayacak. Pazartesiden Cuma'ya kadar size biraz süre vermek istedik. Çünkü 11. hafta çok kritik. Fakat 10. hafta tahminleri hızlı başlayacak. Bu videodan sonra 2 gününüz olacak. Tahminlerinizi girmeyi unutmayın diyelim. 10. haftada ilk maçımız pazar günü Türkiye saatiyle öğleden sonra 1.30'da başlayacak. Amerika Birleşik Devletleri saatiyle de sabaha karşı 4.30'da başlayacak. Gerçekten Amerika için erken bir saat. O yüzden önceki geceden tahminlerinizi en geç girmenizi tavsiye ediyoruz. Pazar günü de Türkiye için öğleden sonra oynanacak maç pazar kahvaltısıyla beraber en geç tahminlerinizi girmenizi öneriyoruz. Tabi tahminler yayınlanır yayınlanmaz girmeniz sizin için de avantaj. Çünkü ne kadar erken girerseniz puan eşitliği durumunda diğer averajlar eşit olursa birinci sıraya yükselme şansınız bir o kadar fazla olabilir. İlk maçımız dediğim gibi pazar günü 13.30'da başlayacak. Hemen sırayla maçları sizlere okuyalım. A koduyla bu hafta Hatayspor Göztepe maçı var. Hatayspor kötü gidişe son vermek istiyor. Göztepe'de son hafta farklı kazandı. Galibiyet serisine başlamak istiyorlar. Onlar da bir önceki hafta Başakşehir'e farklı mağlup olmuştu. Hatayspor'da Beşiktaş'tan puan aldıktan sonra yine Başakşehir'e yenilmişti. En son iki takım da Başakşehir'e yenilmişti. Bu sefer Mersin'de Hatayspor'un sahasında kozlarını paylaşacaklar. Bu maçı A koduyla oynayabileceksiniz. Hatayspor kazanır diyorsanız A1, berabere biter diyorsanız A0, Göztepe kazanır diyorsanız A2 şeklinde tahmin yapabilirsiniz. B kodunda bizi Antalyaspor Kayserispor maçı bekliyor. Süper Lig'de küme düşmeme mücadelesi veren iki takım kozlarını Antalya'da paylaşacak. Antalyaspor kazanır diyorsanız B1, berabere biter diyorsanız B0, Kayserispor kazanır diyorsanız B2 şeklinde yorum yapabilirsiniz.
C kodunda da Fenerbahçe Başakşehir maçı sizlerle olacak. Fenerbahçe Avrupa'da kaybetti. Başakşehir kazandı. Fenerbahçe moral bulmak istiyor. Ligde Galatasaray'ın 6 puan gerisine düştüler. Başakşehir de iyi gidişatını Kadıköy deplasmanında da puan ya da puanlar alarak sürdürmek istiyor. Bu maça C koduyla oynayabileceksiniz. Fenerbahçe kazanır diyorsanız C1, berabere biter diyorsanız C0, Başakşehir kazanır diyorsanız C2 şeklinde yorum yapabilirsiniz. D kodunda İngiltere Premier Lig'den Manchester derbisi var. Manchester City ile Manchester United karşı karşıya geliyor. Manchester City kazanır diyorsanız D1, United kazanır diyorsanız D2, hayır Manchester derbisi berabere biter diyorsanız D0 şeklinde yorum yapabilirsiniz. E kodundan itibaren de maçlar pazartesi gününe sarkmış oluyor. Pazartesi gününün ilk maçında Adana Demirspor'la Beşiktaş karşılaşıyor. Bu maça da E koduyla oynayabileceksiniz. Adana Demirspor kazanır diyorsanız E1, berabere biter diyorsanız E0, Beşiktaş kazanır diyorsanız E2 şeklinde yorum yapabilirsiniz. Ve derbi mücadelesinde Galatasaray'la Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Bu maça da F koduyla oynayabileceksiniz. Galatasaray kazanır hata yapmaz diyorsanız F1, berabere biter diyorsanız F0, Trabzonspor kazanır diyorsanız F2 şeklinde yorum yapabilirsiniz. Haftanın son maçı İtalya'dan Lazio Inter maçı. Bu maça da G koduyla oynayabileceksiniz. Lazio kazanır diyorsanız G1, Inter kazanır diyorsanız G2, maç berabere biter diyorsanız da G0 şeklinde yorum yapabilirsiniz. 11. haftanın maçlarından önce 10. hafta maçları çok kritik. Sadece dediğim gibi 2 günümüz olacak. 2 gün boyunca yarışma heyecanını doyasıya yaşayacağız. Instagram hesabından her maçın ardından anlık olarak puan durumlarını paylaşıyoruz. Instagram hesabımızı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Oradan hikayelerimizde biz puan durumunu anlık olarak paylaşıyoruz ve hikayelerimizi takip ederek o hafta, o sırada, o maçtan sonra nerede olduğunuzu görebiliyorsunuz. Hesabımızı takip etmenizi bekliyoruz. Yeni yarışmacılarımıza öncelik kanala abone olmak, onu da hatırlatalım. Kanalımıza abone olduktan sonra tahminlerinizi girebilirsiniz. Son 2 hafta, bu 2 haftada da tahmin girme zorunluluğumuz var. Eğer daha önce yarışmaya katılan yarışmacılarımız varsa ve sadece bir hafta tahmin girdiyse 10. ya da 11. haftada tahmin girme zorunlulukları olduğunu tekrar hatırlatalım. Bu haftanın yarışma videosunun sonuna geldik. 11. haftadan önce son çıkış artık. Viraj dönmek üzere, finish bitmek üzere. 10. hafta maçlarına tahminlerinizi yorum olarak bekliyoruz. Herkese şimdiden bol şans dileyelim. Heyecan dolu bir hafta dileyelim. Umarım oynadığınız takımlar kazanır. Tabii bunu söylediğim zaman bazıları için olumlu olacak, bazıları için olumsuz olacak. Herkesin aynı anda kazanma şansı yok. İyi olan kazansın diyelim ve videomuzu sonlandıralım. 10. haftadan sonra 11. haftada, son haftada yine sizlerle birlikte olacağım. 11. hafta tahminlerinden sonra ilk sezonu bitireceğiz ve hemen ikinci sezonu açacağız. Tekrar hatırlatalım, ikinci sezonda çok daha büyük ödüller sizlerin olacak, sizlerle olacak. Ben bu zamana kadar bize destek veren tüm abonelerimize, bu yarışmaya katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.